Eyvallah.
Haydi afiyet olsun.
Alplar. Afiyet ola. Bizi götürmeye pek bir isteklisin. Konya'daki vaziyete güvenir misin?
Vaziyette müsbet tek bir şey yoktur Osman Bey. Sönmekte olan bir ıldız.
Ne deyiv gideriz o halde?
Sultan Mesud'a güvenirim. Sen hele onun adaletiyle bir aklan. Aklan ki yeni bir ıldız parlasın uçlarda. Ama vezir sultanın aklını karıştırır. Dili yılanın diline denk. Zehir akıtır.
Elimize geçen yılanın akıbeti bellidir. O da yaptıklarının hesabını ödeyecek.
Hesapları soracak kudret kayıdadır.
Nedendir o? Ne deyiv güvenirsin bize?
Alemde kayıdan biz siz mi varsınız ha? Kayı her yerde aynı şeye hizmet eder. Türk'ün hürriyetine. Sultan Mesud'un fermanı her şeyin üstündedir. Yoksa indi senle uçlarda pusat çalar idik.
Öyle bir aklanayım. Yine çalarız. Yine çalarız İlgezdi Çavuş.
Eyvallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.